Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili boğa burçları için kahve falımızı kapattım. Bakalım sevgili boğa burçlarını Şubat ayında neler bekliyor? Kahve falımızda neler çıkacak? Sevgili güveni seven, güvenilir boğa burçları için bu ayki fallarında neler çıkacak? Şöyle yavaşça hemen açıyorum. Hiç bekletmeden içine bir güzel bakalım.
İlk önce hep beraber bir göz atalım. Şimdi böyle çok bariz bir şekilde görmüşsünüzdür. Bir göz var ki sizi bu ay belki çok daha fazla izleyecek. Yani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hani bir göz üzerinizde olacak bu ay içerisinde. Şöyle bir bakalım, siz de görün, ben de bir bakayım neler olduğuna. Hani böyle çok net görün istiyorum sizde. Hani görünen şey. Bir kere dışarıya karşı uzun yol planları yapmak isteyebilirsiniz. Hani böyle sıkılmış, bulanmış, artık böyle uzun yolculukların planlarını, hayallerini kuran bir boğa burcu olabilirsiniz bu ay içerisinde. Bakın ortaklaşa birileriyle bir iş konuşabilirsiniz. Maddiyatla ilgili böyle geleceğinizi garanti altına alabilecek böyle ciddi bir görüşme yapabilirsiniz. Bu maddi anlamda da olabilir aslında ama manevi anlamda da bekarsanız bir evlilik, geleceğe yönelik planlar olabilir. Ama hani böyle zaten evliyim falan, hani her şey okey diyorsanız böyle maddiyatla ilgili bir görüşme yapacaksınız. Ama bu gelecekle ilgili bir plan size getirisi olacak güzel bir konuşma. Bakın bir iki kişi konuşuyor sanki. Biri burada oturmuş ama bir kişi böyle çok rahat, çok relax. Her şeyin çok iyi olacağını düşünüyor ve kendinden ve yapacaklarından, planlardan çok emin. Ama diğer kişi biraz daha sorgulayıcı, daha bir evhamlı, daha bir böyle kaygılı olacak. Eğer ki dediğim gibi evlilik kararı almak isteyen, böyle gelecekle ilgili planlar yapan bir çiftseniz bir taraf daha böyle kaygılı olabilir. Diğer taraf kendinden çok emin ve bu evliliği istediğini, planladığını söyleyebilir. Ama işle ilgili bir konu, maddiyatla ilgili bir konu olacaksa bunda da işte bir taraf yapacağı işlerden ve projelerden çok emin ve bunların çok büyük getirileri olacağını düşünebilir. Ama öbür taraf kaygılı olabilir bir konuda. Böyle bir ciddi bir konuşma ortamı çıkmış. Güzel bir ortamda çıkmış. Şimdi burada bir sincap çıkmış. Böyle sincap atlayıp hoplar oradan oraya falan, çok sevimli gözüküyor ama ne zaman ne yapacağı, nerede olacağı belli olmaz ya böyle. Hani burada sincap gibi hayatınızın neresinde olan, ne yaptığını bilmediğiniz böyle bir insan var. Bir insanı çok merak ediyorsunuz sanki. Böyle hani siz sanki güven arıyorsunuz, güven istiyorsunuz, daha stabil bir hayat istiyorsunuz ama hani biri var hayatınızda. Bu bir arkadaş da olabilir.
Partneriniz, eşiniz de olabilir, sevgiliniz olabilir. Sanki ne yaptığını bilemiyorsunuz. Elinizden kayıp gidiyor. Çok hareketli, çok hızlı. Ne yaptı, ne etti, nerede? Arkasındaki belki görünenin arkasında ne olduğunu çözmeye çalışıyorsunuz ve bu sizi biraz huzursuz ediyor olabilir. Kafanızı meşgul ediyor olabilir. Çünkü daha böyle stabil, her şeyin net olduğu bir ortam isteniyor sanki sizin tarafınızdan. Ve böyle burada bir kalabalık çıkmış. Bakın burada bir kalabalığın içerisinde şurada bir insan var ama yüzü asık ve böyle maske takmış ve kötü bakıyormuş gibi. Yani mutsuz gibi ya da bir ortamda, bu ya arkadaş ortamında ya aile ortamında birisi böyle mutsuz ve kafası karışık birisi çıkmış. Yani böyle gözleri bakın böyle ağzı böyle mutsuz biri. Bu kişiye destek olmanız gerekebilir ya da bu kişiyle konuşmanız gerekebilir. Bu yani çok yakınınızda bir insan sanki, aileden ya da arkadaş ortamından bir kalp çıkmış üzerinde de bir kırık kalp olabilir. Aşk acısı çekiyor olabilir. Biri için acı çekiyor olabilir, üzülebilir, dert ediyor olabilir ama böyle o kişiyi de böyle ya derdini anlatacak size ya böyle gelip konuşacak. Siz ona destek olabilirsiniz belki de. Şurada böyle bir kaplumbağa var. Ama böyle kaplumbağanın boynu uzun ve geriye doğru dönüp bakmış. Yani bir iş değişikliği yaptıysanız, mekan değişikliği yaptıysanız ya da böyle evlendiniz diyelim ama geride kalmış aklınız. Eskiden ailenizde yaşadığınız günlerde. İş değişikliği yaptıysanız eski iş yerinizde aklınız kalmış olabilir. Bir kaplumbağa var, ilerlemiş ama kafası arkaya dönmüş ve arkaya bakıyor. Yani siz bir ev değiştirdiniz belki ama aklınız eski evinizde kaldı. Yani yaptığınız bir değişiklik hayatınızda, mekan değişikliği, ortam değişikliği sizi belki çok tatmin etmemiş hissedebilirsiniz bu ay içerisinde ve eskiyi hatırlayabilirsiniz. Eski daha öncekini özlem duyabilirsiniz buna. Hani eski hayatım, eski işim, eski aşkım, eski böyle yaşanan, hani böyle bundan öncekini hatırlayıp böyle anımsadığınız, biraz daha böyle özlediğiniz bir ay geçirebilirsiniz. Şimdi şurada iki kişi konuşuyor ama bir taraf arkasını dönmüş. Böyle arkadaşlar ortamında ya da aile ortamında çok küçücük bir kırgınlık yaşanmış olabilir. Bir kişi ya sizden gelip özür dileyecek, yani kalbinizi kırmış olabilir. Hani çok büyük bir şey değil ama hani böyle küçük bir sözü olabilir, kırmış ve farkına varmış olabilir. Her şeye rağmen gelip böyle sizin gönlünüzü almak isteyecek bir insan olacak. Böyle varsa dargın olduğunuz, küs olduğunuz, uzun zamandır böyle aranızın çok iyi olmadığını düşündüğünüz biri varsa onunla böyle görüşüp sanki biraz şey yapabilirsiniz.
Görüştüğünüz bir şey olabilir. Bir de şurada çok bariz böyle bir F harfi gibi çıkmış ama E gibi de var. Bakın böyle kocaman iri yarı bir insan bu. Bir sanki erkek, sanki böyle aileden ya da arkadaş ortamından güçlü bir karakter ama sanki isminde ya E ya F harfi var. Bu kişi size böyle bir malla, mülkle ya da bir kısmetle gelecek. Yani bu size bir hayrı dokunabilir bu kişinin. Böyle sanki iri yarı güçlü biri. Yani size bir konuda çok büyük destek olacak. Böyle önünde bir mal, mülk ya da böyle hani bir güçlü bir, belki de psikolojik olarak sizi rahatlatacak, mutlu edecek bir şeyle geliyor ama böyle hayatınızda size destek olacak. Şu anda böyle canınızı sıkan, üzen her neyse ya da istediğiniz, aradığınız her neyse o konuda sanki bu kişi size destek olacak. Böyle hani oh iyi ki varsın hayatımda, oh iyi ki hani her şey böyle dediğiniz bir durum olacak. Sanki böyle şey arayışı içerisindesiniz. Hep böyle maddi gücünüzün artmasını istediğiniz, hani böyle maddi olarak biraz böyle maddiyata odaklandığınız bir ay geçirebilirsiniz. Hani sanki böyle geleceği planlayayım da böyle maddi olarak kendimi güvende istediğim diye düşünebilirsiniz. Bakın iki tane yaşlı bir çift çıkmış burada. Bir kadın bir erkek gibi, sanki erkeğin şapkası varmış gibi, hani böyle eski yaşlılar takar ya. Sanki ailenizde böyle yaşlı bir karı koca çift, bunlarla ilgili çok temiz bir haber alabilirsiniz. Bunların çok mutlu olduğunu ya da bunların aileleriyle ilgili bağlantılı çocukları, torunları, herhangi bir şeyle ilgili çok güzel haberler aldıkları için çok mutlu olduklarını, bu ailenin ya da bu çiftin böyle çok hani mutlu ve güzel haberlerle böyle güzel bir ay geçirdiğini duyabilirsiniz. Bu sizin anne ve babanızsa sizin ailenize çok güzel bir haber gelebilir. Sağlık haberleri, bebek haberleri, yeni bir gelin damat haberleri, çok mutlu olacak bu çift sanki, yaşlı çift. Çünkü hani onların etrafınızda düşünün, anne babanız da olabilir, siz de olabilirsiniz ya da işte etrafınızda varsa öyle yaşlı böyle çok sevimli birbirine düşkün bir çift, onların aileleriyle ilgili sanki güzel bir gelişme olacak. Boğa burçları genelde bu ay böyle biraz daha maddi odaklı bir dönem geçirebilirsiniz. Hani maddiyatla ilgili yatırımlar, ne yapsam, iş nasıl yapabilirim, hayatımı garantiye nasıl alabilirim dediğiniz bir ay da olabilir. Tabağımıza da bir bakalım. Şöyle yavaş yavaş. Şöyle bakın, şurada çok bariz bir anahtar çıktı. Anahtar böyle bir şey almaktır. Hani bir ev alabilirsiniz, bir araba alabilirsiniz, bir işin kapısı olabilir ama böyle güzel bir gelişme olacak. Böyle bir şeyin anahtarını açacaksınız, kısmetli bir şeyiniz olacak. Sizi mutlu edecek. En azından böyle içinizi biraz rahatlatacak bir haber alacaksınız bence.
Burada bir de böyle iri yarı böyle vücut yapmış gibi bir insan var. Böyle sportif bir insan. Bir de burada başka arkasını dönmüş minyon bir insan var. Biri iri yarı, biri daha minyon gibi. Bakın bir çift var. Aralarında bir şey konuşacaklar ve bu kişilerin alması gereken üstlerinde iki tane karar var. Yani bu sizseniz ya da etrafınızda böyle bir çift varsa kadın biraz daha minyon ama erkek biraz daha iri yarı. Bunlarla ilgili iki gelişme olacak ama kötü de değil sanki. Bebek haberi de alabilirler. Güzel iki tane arka arkaya haberleri var ama böyle biraz şaşıracaklar. Belki biraz sürpriz olacak. Belki böyle güzel, değişik, ani bir şey olabilir. Haberleri olabilir, haberleri gelebilir. Burada da böyle küçük bir deniz atı gibi çıkmış ama hani böyle bir şey için kısmetiniz var ama biraz vadesi var sanki. Hani bu ay biraz bekleyebilirsiniz. Hani önden kendini gösterebilir. Hani istediğiniz şeyle ilgili küçük bir gelişme bu ay başlar ama sonraki aylarda belki tamamlanabilir ama bu ay böyle ucundan bir gösterebilir kendisini. Sanki böyle güzel bir gelişmenin de haberleri yavaş yavaş geliyormuş gibi çıkmış ama genel anlamıyla güzel bir fal çıkmış, temiz bir fal çıkmış. Umarım da zaten hani güzel gelişmeler olur hayatınızla ilgili. Her şey gönlünüzce olsun, sağlıkla kalın.